Arkadaşlar hepinize merhabalar. Burası Psiko yüz bir. Bugün size stres, stres nedir? Stresle nasıl başa çıkarız? Stres iyi midir, kötü müdür? Bunların detaylarını, bunların genel hatlarını, falarını, filanını her şeyi anlatacağız. Öncelikle ama stres nedirden başlayacağız. Arkadaşım Ozan size stres nedir anlatacak.
Ee, teşekkürler. Stres vücudun e, rahatsız edici bir durum karşısında e, bedensel e, tepkisidir diyebiliriz aslında.
Hı hı.
E, baktığın zaman günümüzün her anda farkında olmadan stresle baş başayız. Bu ufak ufaktır ama küçük küçük noktalardır ama e, stresli her anımızda yaşarız aslında. Bu çalışıyorsan veya öğrenciysen okuluna veya işine yetişme konusunda bir otobüse yakalama durumunda yaşadığın stres olabilir. Ebeveynsen e, çocuğunun eğitimine dair streslerin olabilir.
Hı hı.
E, aslında farkında olmadan dediğim gibi stresi her anımızda yaşıyoruz. Ama bunun e, kişiden kişiye e, stresin e, yaşanması farklılık gösterebiliyor. Daha doğrusu şiddeti farklılık gösterebiliyor.
Hı hı.
Buradan
Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Bazı insanlar stres anındayken işte çok hızlı böyle nefes alıp vermeye başlar. Mesela bazısının midesine böyle kramplar girer.
Kramplar girer, evet.
İşte bazısının el ayağı titrer. Yani biz bunlar aslında psikosomatik belirtiler diyoruz. Ee, hani psikolojik bir e, problem olan herhangi bir durumda bedenin gösterdiği tepkiler, psikosomatik tepkiler.
Evet, psikosomatik tepkilerden bazıları senin de söylediğin gibi mide ağrıları olabiliyor. E, Ellerde ve avuç içlerinde terleme olabiliyor tükürük bezlerinin fazla salgılanmasından dolayı. E, Sindirim yavaşlıyor, mide asidi bu sefer çok salgılanıyor. Bu da yine vücuttaki adrenalini arttıran bir şey.
Hı hı.
Kan dolaşımı hızlanıyor, e, kalp atışı hızlanıyor, göz bebeklerinde büyüme oluyor. E, Bu da stresin fizyolojik belirtileri başlığı altında sayabiliriz. E, Ama stresin olumlu belirtileri de var. Tabii ki de bu düzeyi ayarlandığı takdirde. Belki de hani özellikle günümüz modern dünyasında hangi işi yaparsanız yapın, okul olabilir, iş olabilir, sürekli bir koşuşturma halindeyiz.
Hı hı.
Ee, sürekli bize verilen görevleri ya da yapmamız gereken şeyleri belirli bir zaman dilimine sıkıştırıp yetiştirme durumundayız. E, bu durumda e, stres bize biraz lazım olabiliyor bir şeyleri yetiştirmemiz adına. Yapılan araştırmalardan bazıları şunu da göstermiş. E, kişi stres altındayken e, daha yani beynini daha efektif bir şekilde kullanabiliyor.
Daha verimli çalışabiliyor.
Daha verimli çalışabiliyor.
Hı hı.
Hani buna e, bu önergeyi destekleyen bir sürü araştırma yapılmış. Aynı zamanda stres hafızayı da keskinleştiriyor. E, hani bazı şeyleri daha rahat anımsamamız kolaylaşıyor stres anındayken. Bu açıdan da stresin geliştirici ve e, işlevsel bir yönü olduğunu da söyleyebiliriz ama stresin dozunu ayarlayamazsak ve stresi kronik hale getirirsek işte o zaman büyük bir sıkıntı doğuyor. E, Stresin kronikleştiği durumlar yani bunlar. E, Burada uzun vadeli hastalıklar, uzun süreli rahatsızlıklar çıkabiliyor. Örneğin obezite gibi. E, Onun haricinde yine algısal ve belleksel anlamda, bellek konusunda da çok çeşitli rahatsızlıklar yaşayabiliyor birey.
E, bunlar yine de psikosomatik belirtiler bahsettiğimiz gibi.
Hı hı.
E, hani bunlara dikkat edilmesi gerekiyor bu rahatsızlıkların olmaması adına.
Aynen öyle. Çok güzel bir noktaya değindin. Yani biz burada söylediğin üzere şunu da söyleyebiliriz. Stres sadece olumsuz bir şey değildir. Stresin olumlu etkileri de vardır. Ve stresin olumlu mu yoksa olumsuz mu olacağına stresin düzeyi karar verir aslında. Stresin e, bu yeme bozukluğu olan obeziteye de aslında bir e, etki edebileceğini söyledin. Obezite gibi mesela diğer yeme bozukluklarına da etki edebilir. Mesela şu şekilde söyleyebiliriz. E, kişi eğer bir atıyorum, güzellik algısı üzerinden bu güzellik algısına yaklaşmaya çalışıyorsa fakat bedeni veya yaşayış biçimi buna çok da uygun değilse bu konuda bir stres yaratabilir. Bu konuda yarattığı stres işte belki daha çok yemeliyim, belki de yememeliyim açısından kişinin üzerinde bir stres yaratır. Şimdi bu da sonuna, konunun sonuna geldiğimiz zaman aslında işte yeme bozukluklarına yol açıyor. Farklı farklı işte bulimia nervoza olsun, anoreksiya nervoza olsun, obezite olsun. Bunun gibi bir sürü yeme bozukluğunun da aslında temelinde bu güzellik normlarına uymak için gereken stres var. Şimdi çok güzel stresin e, genel olarak hatlarından değindik. Bir de asıl konumuz olan stres yönetimine değinelim istiyorum. Şimdi
Sonuçta stres herkesin yaşadığı bir durum ve asıl burada e, bizim hayatımızın kalitesini doğrudan etkileyecek olan şey bu stresi nedenle kontrol altına alabilmemiz konusu.
aynen öyle. Çok doğru. O yüzden stres yönetimini nasıl yapabileceğimize dair birkaç belki de ipucu.
Ya da yöntem tarzında.
E, aynen öyle. E, bunları mesela paylaşmak istiyorum. Ben sizinle birkaç şey paylaşacağım. Siz de paylaşmak isterseniz lütfen bana söyleyin. Şimdi öncelikle e, stres yönetiminin ilk adımı stresin kötü bir şey olmadığını kabul etmektir. Önemli olan stresin düzeyini ayarlamaktır. Bunu zaten söyledik. Fakat bunu hayatımızda şöyle ayarlayabiliriz. Evet, bir olay anında stres yaşadınız. Şu an o olaydasınız. Bu stresi yaşıyorsunuz. Fakat bu e, geçici bir süreç. Bu belki de çözmem gereken bu olay gibi ana odaklanıp o an yapmak yapmanız gereken gereken işe odaklandığınız zaman evet bunu daha iyi yapmalıyım gibi kendinize telkinde bulunursanız bu anın stresini sizin üzerinizden alabilir. Çünkü aslında orada stres yaptığımız şey işin belki de kendisi değil, işin üzerimizdeki etkiler olabilir. Mesela düşünelim, hepimiz şu an çok çok fazla ödev yapıyoruz, sınava giriyoruz, bir sürü bir sürü üzerimizde aslında bir stres var. Ama burada stresin asıl temeli ödevlerin kendisi değil, ödevlerin çok çok fazla olması. Mesela bunu e, belki de bir sıraya koyup işte bir aynen öyle plan dahilinde bir şema oluşturarak E, bu stresi azaltabiliriz.
Plan dahilinde.
Tabii ki bu stres tamamıyla bitmeyecek. Ama zaten amacımız stresi bitirmek değil, stresi olabildiğince azaltmak.
Ve de işlevsel olarak e, kullanabilmek. Yani daha çok stresin gücünü arkamıza alıp daha efektif bir şekilde.
Aynen öyle. Aynen. Aynen çok doğru.
Ya dediğin gibi zaten stresi sıfıra indirmek gibi bir şey olamaz. Stres hayatımızın her anında olan bir durum. Bunu kontrol noktasında ne yapabiliriz? E, Bahsettiğin gibi kaynaklarına aslında bakmamız gerekir. Beni strese sokan durum ne? Bunu sormalıyız aslında kendimize. Strese sokan durum bulduktan sonra da, o kaynağı keşfettikten sonra da burada değiştirebileceğim, değiştiremeyeceğim ve kısmen değiştirebileceğim neler var onlara odaklanmalıyız. Değiştirebileceklerini belirlersin. Bu noktada yapabileceklerini yaparsın, değiştireceklerini stresin doğrultusunda bu şekilde bir adım atabilirsin. Değiştiremeyeceğin kısımda da bunları kabul edip o stresi biraz daha yaşamayı öğrenmelisin. Aynı zamanda kısmi de de yapabileceklerini yaparsın. Yine yapamadıklarında da kabullenme süreci olabilir tabii ki. Bunun dışında nefes egzersizleri de yapılabilir. Tabii ki bu yine stresi bitirmeyecektir ama o an anlık bir rahatlama sağlayacaktır kişiye de.
Hı hı.
Ve, ve de e, yine kişinin bu stres durumundan olumsuz bir yönde etkilenmemesi için de e, bazı tavırlardan vazgeçmesi gerekiyor.
Aynen öyle.
Bunlar nedir? E, özellikle geleceğe dönük olaylarda ya da geleceğe dönük planlarda e, halletmesi gereken ya da yaşaması gereken bir olay olabilir, sınav olabilir. Hani gelecekle alakalı herhangi bir şeyi düşünün. Bununla alakalı kafasında olumsuz senaryo kurmayı e, bir kenara bırakması gerekiyor kontrol edebildiğince. Çünkü yoğun stres yaşayan insanlarda ya başıma en kötüsü gelirse, ya ben bunu başaramazsam, ya bir şeyler istediğim gibi gitmezse gibi işlevsel olmayan belli başlı düşünceler var. Bunlar direkt stresin kaynağı. Çünkü daha olayın sürecine girmeden sen sonucunu olumsuz olarak düşündüğün zaman o süreç halinde çok büyük zarar görüyor ve inanılmaz stres altında görüp belki de yapabileceğin, başarabileceğin şey konusunda potansiyelini yansıtamıyorsun. Birincisi bu davranış. İkincisi ise kişilerin mükemmelliyetçi tavırları. Az önce biriniz bahsetti. Şu an tam olarak hatırlayamıyorum ama kişinin e, mükemmel olmadığını bir kere kabul etmesi gerekiyor.
Evet.
Mükemmel olmamaktan kasıt şu. Tabii ki de birçok noktada hepimiz mükemmelizdir. En azından mükemmele yakınızdır ama <laughs> en azından e, her insanın zayıf noktası olduğunu, e, bir şeyleri kötü yaptığını ya da bazı şeyler konusunda yeteneksiz olduğunu, karakterize olarak da kötü özelliklerin olduğunu kabul etmesi gerekiyor ki e, bu mükemmelliyetçi tavırdan uzaklaşması gereksin.
Hı hı. Aynen, aynen.
Hani bu mükemmelliyetçi tavırlar da yine stresin başlıca etkenlerinden biri olabiliyor.
Aynen öyle. Değindiğin noktalar çok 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 önemli. Hani çok böyle genel ve aslında burada bizim komple anlatacağımız şeylerin hepsini anlatmış gibi oldu. <laughs> Ama aslında dediğin şeylere ben örnek vermek istiyorum. Mesela performans anksiyetesi dediğimiz bir kavram var.
Her videomuzda bahsettim.
Aynen öyle. Her videomuzda bahsettiğimiz bizim için bulunmaz bir nimet olan, bizim için muhteşem böyle her videoda satabileceğimiz bir kavram.
<laughs>
Şimdi performans anksiyetesinin temelinde aslında Topluma yönelik yapılan hareketlerin e, ne kadar uygunluğunu e, ölçtüğümüz bir kavram. Eğer biz yaptığımız bir hareketi ya acaba bununla ilgili ne düşünüyorlar falan filan diye düşünüyorsak bu aslında o an durumda, o durumda yaşadığımız stresle alakalı bir durum. Şimdi bunu aşmak için ne yapmamız gerekiyor? Barbaros'un söylediklerini yapmamız gerekiyor. Yani aslında burada şu an buradayım, şu an ben bunları yapıyorum ve bunları atıyorum insanlar izlemiyor ya da atıyorum evet ben bunu yapıyorum, bu benim bir parçam, ben bunu kabul etmeliyim gibi kendini kabul mekanizmalarını kullanmamız gerekiyor ki sen de aslında onu söyledin. Bu benim iyi bir özelliğimse bunu kabul etmeliyim. Çünkü bazen insanlar iyi özelliklerini bile kabul edemiyorlar. Kötü bir özelliğimse bunu da eğer değiştirebildiğim üzere değiştirip değiştiremediğim kadarını kabul etmem gerekiyor. Veya herhangi bir özelliğimiz ya, düşün sen kıvırcık saçlısın, ben daha düz saçlıyım, sen de mesela daha düz saçlısın. Mesela bunu problem yapıyorsanız bunu problem yapmamanız gerekiyor gibi şeyler.
E şu ana kadar aslında biraz daha kişinin bilişsel süreçlerine odaklandık.
Hı hı.
Bilişsel anlamda e, değiştirmesi gereken ya da stresi azaltmaya yönelik belli başlı hamlelerden, e, stratejilerden bahsettik.
Hı hı.
Bir de e, hayatın içinden olan e, yöntemlere gelecek olursak daha böyle spesifik, e, somut olarak kişinin değiştirebileceği şeylerde ise e, hani hem öğrenci olsun hem iş hayatı olsun günümüz dünyası, yani videonun başında da bahsettiğimiz gibi çok yoğun geçen bir süreç. Gerçekten bazen evi otel gibi kullandığımız oluyor. Tabii şu an pandemi sürecindeyiz ama e, <laughs> o tarzda sürekli bir koşuşturma içindeyiz.
Evet, otel.
Kişi bazen kendine vakit ayıramadığı dönemler olabiliyor. Hani rahatlayamadığı, deşarj olamadığı, e, en azından içindeki gerilimi boşaltamadığı birçok an olabiliyor. Sürekli bu koşuşturma halinde. Haftalık olabilir, gün aşırı olabilir. Artık o kişinin kendi belirlediği takvime göre değişkenlik gösterebilir. Kişinin kendine ayırdığı bir zaman dilimi olması gerekiyor. İçindeki bütün gerginliği, stresi boşaltabileceği, zevk alacağı aktiviteleri yapabileceği bir zaman dilimi kişi kendine ayırırsa yoğun olan ya da stres, stres altında bırakacak olaylara karşı kendini daha iyi bir şekilde muhafaza edebilir. Yani bu hayatın temposunda kendi varlığımızı unutmamamız gerekiyor.
Aslında o bahsettiğin kavram, yani aslında senin kavram diye bahsetmediğin ama kavram olan şey stres serbest alan. Bu serbest alanda bizim gün içinde, hafta içinde, ay içinde stres yaşadığımız o dönemde stresimizi aşmamız için gereken boşluğu bize sağlıyor. Arkadaşlar bence bugün stresle ilgili bir hayli konuştuk. Bence yeterli.
Evet, şeyden özellikle bahsettik. Yani strese lehimize kullanabileceğimiz, karşımızda bir direnç rüzgarı olarak değil de
Aynen yani. Arkamızda bir ittireç olarak kullanabileceğimiz bir şekilde stresi bahsettik. Genel olarak size anlatmak istediklerimiz bunlar. Bu videoda bunlara değinmek istedik. Bizim bugün bu video, bu, bu video bugün bitti. <laughs> Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz e, lütfen beğenmeyi, abone olmayı, paylaşabiliyorsanız paylaşmayı unutmayınız.
paylaşmayı.
Sevgiyle kalın. Sizi seviyoruz. Elveda. Yani.
Görüşmek üzere.